Efendim merhabalar. Nasılsınız? Umarım keyifler yerindedir. Efendim, ay sonunu getirme stresi. Bir sonraki faturanın endişesi. Acaba yetecek mi bu ay sorusu, değil mi? Yani bu duygular size tanıdık geliyor mu? Efendim, çoğumuz için para bir hedef, bir zorunluluk ve çoğu zaman da bitmek bilmeyen bir stres kaynağı. Hayatımız boyunca onu kovalıyoruz. Daha çok kazanmak için daha çok çalışıyoruz ama bir türlü tam tatmin maalesef olamıyoruz. Sanki sürekli bir şey eksik gibi oluyor yani. Peki size bu sorunun paranın miktarında değil de bizim parayla kurduğumuz ilişkinin ta kendisinde olduğunu söylesem, yani bunun bir ilişki problemi olduğunu söylesem ne dersiniz? Bugün size paraya bakış açınızı ve dolayısıyla tüm finansal hayatınızı kökünden değiştirebilme potansiyeli olan, aslında çok basit, hepinizin bildiği ama ve zamansız, yani günden bağımsız beş tane kuraldan bahsedeceğim. Şimdi bu kuralları anladığınızda artık paranın kölesi değil, efendisi olacaksınız. Hazırsanız finansal zihninizi yeniden programlayalım. Bu yeniden programlama kısmı önemli bu arada yani. Efendim, ilk kuralımız paranın bir araç olduğu. Evet, ilk ve en temel kuralımız bu. Çoğumuz parayı hayatımızın nihai bir amacı sanarız. Yani işte bir milyonum olsun mutlu olacağım. Hani şu arabayı alayım her şey tamam abi. Bitti. Ama bu aslında temelden yanlış bir başlangıç noktasıdır. Yani parayı bir alet çantasındaki çekiç olarak düşünmeniz lazım. Hani çekicin kendisi bir amaç değildir. Hiçbir marangoz ah bir çekicim olsa da şöyle hayatımı kurtarsam <laughs> demez. Amaç o çekiçle güzel bir masa yapmak, bir tablo çerçevesi, ne bileyim işte bir masa, bir sehpa, bir sandalye yapmak. Veya duvara işte sevdiklerinizin fotoğrafını asacak bir şey yapmak yani çekiçle falan. Yani çekiç bir araç, bir amaç değil. Aslında paranın kendisi de tam olarak böyle biliyorsunuz. Paranın kendisi hedefsiz bir enerjidir. Asıl amaç o parayla ne yapacağınızdır. Yani borçlarınızı bitirip kafanızı yastığa rahat koyma özgürlüğünü mü satın almak istiyorsunuz mesela? Mükemmel. Yoksa sevmediğiniz işi bırakma cesaretini mi satın almak istiyorsunuz? Yapmıyorum kardeşim. Belki de çocuğunuza daha iyi bir eğitim fırsatı sunmak, daha iyi bir hayat sunmak istiyorsunuz. Paranızı biriktirirken kendinize ne kadar param olsun diye değil, bu parayla ne yapmak istiyorum diye sorun. Cevap tüm bu motivasyonunuzu parayla olan ilişkinizi sonsuza kadar değiştirecek, emin olun. Paraya değil, motivasyonunuza odaklanın yani. Bu niyetlenmek, niyetlenmek her türlü fırsatı da önünüze getirecek, sizi motive edecek olan şeydir. Emin olun, niyetlendiğinizde hayatınız çok başka olacak. İnsanlar da size yardımcı olmaya başlayacaklar. Fırsatları görmeye başlayacaksınız. Buna ne diyor enerjiciler? Evrene bir şey gönder, ne gönderiyor? <laughs> E F T havale.
Sizi evrene göndermeyin, niyetlenin efendim. Daha iyi. Net. İkinci kuralımız önce kendine ödeme yapmak. Yani maaşınız yattığınızda ilk ne yapıyorsunuz? Çoğumuz istisnasız işte önce başkalarına olan borçlarını ödüyor. Yani ev sahibine kirasını, bankaya kredi borcunu, devlete vergisini vesaire. Herkes buradan payını alıyor ve size ne kalırsa onunla geçinmeye çalışıyorsunuz. Bu sıralama fakir kalmanın garantili formülüdür arkadaşlar. Net. Maalesef. İkinci kuralımız bu sıralamayı tersine çevirmek. Önce kendine ödeyeceksin. Bu bir bütçe tekniğinden çok bir zihniyet devrimidir. Mantalite. Maaşınız yattığı an daha hiç kimseye tek kuruş ödemeden ilk olarak gelecekteki kendinize ödeme yapın abi. Yani yatırım için, birikim için ayıracağınız bütçenizde ne kadar para varsa bununla ilgili videolarda yapmıştık. yüzde on, yüzde yirmi neyse. En başta ilk olarak otomatikman hemen bunu başka bir hesaba aktarın. Ya yatırım hesabınıza ya bir yere. Bu benim geleceğim, bugünkü anlık harcamalarımdan ve hatta borçlarımdan bile daha öncelikli demektir. Gelecekteki kendinize bu saygıyı gösterin. O da size yıllar sonra servet olarak geri dönsün. Önce kendinize çalışın abi. Efendim üçüncü kuralımızda yeter rakamını bilmek. Yani bunun önemini size anlatamam. Eğer ben bunu hayatımda uygulasaydım emin olun çok farklı bir hayatım vardı yani zamanında. O yüzden bunun önemini size vurgulayamam yeterince yani. Sürekli daha fazlasını istemek finansal bir koşu bandında sonsuza dek böyle nefes nefese koşmaktır arkadaşlar. Mutluluğun ve finansal huzurun anahtarı ne kadar para bana yeter sorusunun cevabını bilmektir abi. Çok para bir hedef değildir, bir hayaldir. Bir ütopya, uyduruk bir şey. Ama aylık yirmi bin lira atıyorum, pasif gelir istiyorum. Bu bir hedeftir abi. Oturun ve bir hesap yapın gerçekten. Lüksünüzden arındırılmış sevdiğiniz hayatı yaşamak için aylık kaç paraya ihtiyacınız var? Gerçekçi bir hesap yapın. Bana demeyin ayda beş yüz bin lira lazım, bir milyon lazım. Şu an kaç paraya çalışıyorsun kardeşim? Bak gerçekçi bir hesap yap. Otur, gerçekçi ol. Bu rakamı on iki ile çarp. Yıllık ihtiyacını bul. Sonra bu rakamı yüzde dört, yüzde dörde böl. Yani daha basit bir hesap yapmak istiyorsan iki yüz elli ile çarp bunu. Tamam mı? İşte bu senin finansal özgürlük rakamın abi. Yani yeter rakam. Her yıl kazandığından bir miktarında enflasyon doğrultusunda sermayeni büyütmeye çalış vesaire. O başka bir videonun konusu, yapmıştık onu, bakarsınız kanalda var. Bu rakam bir hedefi olmayan zengin olma, zengin olacağım hayalinden çok daha güçlüdür. Bir niyettir. Çünkü artık nereye koştuğunuzu biliyorsunuz ve hedefe vardığınızda o yorucu koşu bandından inme lüksüne sahip olursunuz. Ben bunu zamanında yapmadığım için çok pişmanım. Gerçekten. Yani iş, iş yaparken, iş hayatı zamanında. Çok sevdiğim bir abim bana bunu söylemişti. Dedi ki oğlum bir rakam belirleyin kafanızda. Kafası çalışan adamlarsınız dedi. İki arkadaşıma, iki arkadaştık. Bir arkadaşımın babası bunu bize söylüyor.
Dedi ki bir rakam belirleyin bırakın. Kendisi öyle yaptı çünkü. Siz de dedi bir rakam belirleyin ve dedi bir yerde inmeyi bilin banttan. Bunun sonu yok dedi. Dinlemedik. İş yapıyoruz biz ne olacak falan filan bilmem ne. Sonra işte çarklar döndü. Türkiye'ye ne olduğunu biliyorsunuz yani. iki bin dokuz kriziydi vesaireydi falan filan. Aa, o finansal rahatlığımızdan da olduk. Boşuna çalıştık. Dur rakamını bilmek çok önemli abi. Benim size şahsi, nacizane bir kardeşiniz veya abiniz olarak tavsiyem. Ve efendim dördüncü kuralımız. Bununla ilgili bir video yapmıştım. Çok da izlendi, çok da sevildi. Zamanını satmamak. Zamanını satmamak. Çoğumuzun para kazanma modeli ne arkadaşlar? Bir saat zaman veriyorsunuz. Karşılığında X lira para alıyorsunuz. Bu maaşlı çalışmanın tanımıdır. Hayata başlamak için gereklidir evet. Ama servet böyle inşa edilmez. Yeterli değil. Neden? Çünkü zamanınız sınırsız değil. Günde yirmi dört saatiniz var. Gerçek zenginlik bu denklemi kırmak abi. O videoyu izlerseniz daha net anlayacaksınız ne demek istedim. Odağınızı daha fazla çalışarak daha çok kazanmaktan sizin yerinize çalışacak varlıklar inşa ederek daha çok kazanmaya çevirmektir. Yatırım yaptığınız her bir hisse senedi sizin için çalışan bir işçi olacak. Aldığınız her bir temettü siz tatildeyken hesabınıza yatan bir maaş olacak. Kurduğunuz her pasif gelir kaynağı zamanını size, zamanınızı size geri veren bir makine olacak. Mevzu bu. Zamanınızı satmayı bırakacaksınız. Varlık satın almaya başlayacaksınız. Bu size geri dönülemeyen tek şey olan zamanınızı geri verecek. Bu mantaliteye oturmak çok önemli. Bilmediğiniz şey mi? Evet. Ama odaklanmak başka bir şey. Lütfen bir düşünün yani. Ve efendim beşinci kuralımız parayla zaman satın almak işte. Son ve en önemli kural. Finansal olarak güçlenmenin nihai amacı daha büyük bir ev, daha büyük bir lüks bir araba, daha ne bileyim daha çok varlık almak değil. Nihai amacınız zamanınızı size geri verdirmek. Zamanınızı geri satın almak. Sevmediğiniz bir işi bırakma özgürlüğünüzü satın almaktır. Çoluğunuzla çocuğunuzla daha fazla vakit geçirme lüksünü satın almaktır. Sevdiklerinizle daha iyi, daha kaliteli zaman geçirmeyi satın almak. Yeni bir hobi öğrenmek ve dünyayı gezmek için gereken zamanı satın almaktır. Eğer gezi merakınız varsa. Neyse, ne seviyorsanız yani. Bir harcama yapacağınız zaman kendinize şunu sorun. Bu şey bana geçici bir mutluluk mu kazandırıyor yoksa kalıcı zaman mı kazandırıyor?
Parayı size zaman kazandıracak şeylere yani. Örneğin işte ev işlerinizde yardımcı olacak biri mesela zaman kazandırır. Sizi yorucu bir yolculuktan kurtaracak bir ulaşım mesela. Böyle şeyler yani. Karlı yatırımlar veya işte demin dediğimiz gibi yatırımlar yapmak. Bu kısa vadeli bir örnek. İşte uzun vadeli olarak işte temettü getirisi, pasif getiri vesaire. Bunlar size zaman kazandırır. Çalışmadan zaman kazandıracak şeyler. En karlı yatırım budur. Zamanınızı size ayıracak olan şeylere para harcayın. Eğer harcayacaksanız. Çünkü para geri kazanılabilir ama zaman asla geri kazanılamaz efendim. Şimdi toparlamam gerekirse işte parayla olan ilişkinizi yeniden programlayacak olan beş kural bu. Çok net. Hepimizin bildiği şeyler. Ama kafamızda netleştirmek önemli. Para bir araçtır. Önce kendinizi ödeyin. Yeter rakamınızı bilin. Zamanınızı satmayın ve zamanınıza karşı, zamana karşı parayla zamanı satın alın. Bu kurallar bir bütçe uygulamasından çok daha fazlasıdır. Bu yeni bir finansal işletim sistemidir. Bu sistemi benimsediğinizde para artık bir stres kaynağı olmaktan çıkıp yaşamak istediğiniz hayatı inşa etmenizi sağlayan en güçlü müttefikiniz haline gelecek. Umarım efendim faydalı olmuştur. Bu videodaki kurallardan hangisi size daha çok hitap ediyor? Hangisini uyguluyorsunuz? Hangilerini uyguluyorsunuz? Totalini uygulayabiliyor musunuz? Sizin hayatınızı değiştiren hangisi oldu? Birbirinize yardımcı olun arkadaşlar. Yorumlara yazın bunları. Bunlar önemli. Yani birbirimize destek olmalıyız. Daha önceki videolarda da söylediğim gibi benim anlatmamla sizin birbirinize anlatmanız arasında çok fark var. O yüzden e, fikirlerinizi, bu konudaki tecrübelerinizi, ne yaptınız da işe yaradı, bunları anlatın. Gençler okusun, e, feyiz alsınlar sizin hikayenizden. O yüzden lütfen yorumlarda paylaşmaya üşenmeyin arkadaşlar böyle şeyleri. Çok önemli yani. Ve e, bizim için de biliyorsunuz kanalı bir milyon yapacağız. Gizli hedeflerimiz var. <laughs> O yüzden ağanın bileği bükülmez. Bir like'ınızı alırız. Abone değilseniz de lütfen abone olun. Ve videoyu da e, sevdiğiniz arkadaşlarınızla, e, bu doğrultuda bilinçlenmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşmayı da unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize efendim çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.